Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Sincap Zıpır sabah kahvaltısını ararken yere düşen bir fındığın peşinden koşuyordu. Tam o sırada yerden çıkan köstebek minik Sincap Zıpır'ın yolunu kesti. Birbirlerinden korktular ama sonra gülümsediler. Ama fındık yok olmuştu. İkisi de birbirine yardım etmeye karar verdi. Dostluk böyle başladı. Beraber nehirden geçerken kütükten köprü yaptılar. Ama minik biraz korkuyordu. Sonunda fındık büyük bir ağacın tepesindeydi. Zıpır ve minik birlikte tırmanarak onu aldılar. Artık fındığı paylaşacaklardı. Ve o günden sonra Sincap Zıpır ile Köstebek Minik en iyi dost oldular. Çünkü paylaşmak ve yardım etmek her zaman en güzel şeydir. Bu sabah ormanda Sincap Zıpır ve Köstebek Minik yeni bir maceraya başlamak üzereydi. Çok heyecanlılar ve birbirlerine güveniyorlar. Zıpır ormanda eski bir harita buldu. Harita gizemli bir hazineye işaret ediyordu. İkili hemen yola koyuldu. Yolculukları sırasında Zıpır bir dalın arasında takıldı. Minik gülmekten kendini alamadı ama hemen yardım etti. Hazineye ulaşmak için karanlık bir tünelden geçmeleri gerekiyordu. Minik biraz korktu ama Zıpır onu cesaretlendirdi. Tünelin sonunda küçük bir kutu buldular. Kutunun içi ormandan topladıkları minik meyvelerle doluydu. En güzel hazine dostluktu. Ama mutlu, Zıpır ve Minik evlerine döndüler. Bugün bir macera daha bitmişti. Sabah güneşi ormana vururken Zıpır uyanır ve Minik'i çağırmak için ağacın tepesinden seslenir. Minik hala uykudadır. Ama Zıpır'ın sesiyle uyanır, gözlerini ovuşturur ve heyecanla dışarı çıkar. Zıpır haritayı çıkarır ve fısıldar. "Gizli meyve bahçesini bulacağız." Minik şaşkındır ama çok heyecanlanır.
İlk engel akarsu. Zıpır zıplayarak taşların üzerinden geçerken minik suya düşer. Ama sonra kahkahalarla gülüşürler. Bir kayanın üstünde yazılar vardır. "Bunu çözmeden geçemezsin" yazar. Zıpır düşünür, minik cevaplar, "Güneş" ve kaya açılır. Ağaçlar, uçuşan kelebekler, gerçek hazineydi bu. Eve dönerken Zıpır şöyle der: "Gerçek hazine arkadaşlıkmış." Minik başını sallar. Güneş batarken gülerek yollarına devam ederler.